İkinci bölümün sonundan bir ay sonra, ay iki hafta sonra. Lan şarkıyı bozma. Na na na. Tamam tamam. Na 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 na. Na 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 na. Aa, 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 ne yaptın lan? Ay pardon ya. Bir aksiyon olsun dedim ya. Ne bir aksiyon olsun dedim ya. Öf öf, ne yapsak? Bir aksiyon olsun dedim. Neyse şu şeyler biraz farklı. Al ne yaptın lan? Acıttım. Biraz acıtmış olabilir. Boynunu biraz kırdım ama olsun. Ya, yok bir şey ya. Üzüldüm. Akrabamız falan da değil ama olsun. Çocuğa ağlayın ya. Ona boş verin. Lan ne kafa atıyor? Na na na. Na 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 na. Allah ne yaptım? Allah Allah Allah. Ve doktor mezara gömülüyordu. No no. No no no. No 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 no. Uçup gidiyorum. Hayır. Uçup gitmek. Aa! Bu arada o masa işten atılmış biliyor musun? Ay pardon, çıkmış. Sevmemiş ya, sıkılmış. Aa, ona dava açacağız. Oley! Daha onu şimdi götüremeyiz ya. O çok güçlü birisi. Bence de. Ne yapalım? Bence birkaç yıl mafya babası yapar ya. Oğlum biz yaparız. Boşuna para vermeyin. Bence de hadi.
Aha da bu. Oğlum beni böyle yakalamasaydınız bari, bu ne ya? Hadi sen ne tip böyle Allah'ım ya. Ne hale gelmişsin? Noel Baba değilsin. Niye teklisin? Ben hiç anlamadım. Oğlum bu şeye benzemiyor mu? Bizim patron. Evet. Evet. Ona benziyor. Bir dakika, uzaktan birisi geliyor. Selamun aleyküm. Lan buna mı gelmeye çalıştın? Sen bunun çakmasını mı yapmaya çalışacaktın? Evet. Turunculuğu yapmak istedim. Turunculuğu yapacaktım ve şapka falan kıyafetlerimi değiştirecektim. Yanlışlıkla ay yok ya, yok yok. Yanlışlıkla bunu pembe. Ay, yok öyle bir şey. He, tamam. Patron. İşten çıktın ya. He. İşte o yüzden seni gözaltına alacağız. Nasıl yani? Aha böyle yani. Çok komik. Allah Allah. Çok komik. Çok komik ya. Hadi gel. Hadi gel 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 gel. Şimdi. Lan gerçekten şikayetçi misiniz yoksa şaka mı yapıyorsunuz? Şikayetçiyiz. Tamamdır. Hadi bakalım, gel bakalım. Ha, gel gel. Öf ya, tamam. Oo, gelin yapmışsın. Lan hayır hayır. Oğlum. Aa, sakallarım varmış. Şimdi fark ettim ya. Oğlum ne? Deli misin? Bu da şikayetçi olmuşlar. Bundan mı? Eğil bakayım. Ha, öyle eğil. Oğlum bundan nasıl şey yapsınlar lan? Ya bilmiyorum işte, götürüyorum. Bu hal ne? Valla ben de anlamadım ama böyle götüreceğiz, yapacak bir şey yok. Suçlu kıyafeti de yok. Hadi. <laughs> Dalga geçerler abicim onlarla. Aynen ya. Öf. Hadi gel gel. Siz göreceksiniz şimdi. Siz göreceksiniz. Anladın mı? Ha? Anladın mı? Ha? Anladın mı? Anladın mı? Anladım anladım. Çıkmayacağım mı diyorsun? <laughs> Allah acıdı.
Seni boş ver. Baksana burası kanlı oldu ya. Neyse. O ben biraz farklıyım. Bir tek diğerleri mi düzgün? Sanırım evet. Nasıl gülüşü? Ben de bilmiyorum vallahi. Yani. Şimdi göreceksiniz. Şimdi göreceksiniz. Şimdi. Yani. Böyle hapse düşersin işte. Böyle düşersin. Abicim adamsın valla. Allah ne vuruyor? Vallahi çok adamsın ya. <laughs> Bunları öldürdün. Arkamdakiler öldü mü? Onları da bir zahmet öldür. Ben zıplayayım şöyle özel zıplama yeteneklerimle. Hop. Onları da bir zahmet öldür. Tamam. Lan. Allah. Allah. Ne oluyor bana? Güzel güzel. Hadi ya gidelim biz. Aynen. Gidelim. Hadi. Bana ateş etme. Bunu da bir güzel kandırdık. Onları öldürmek için inşallah bir daha ölmezler değil mi? Aynen ya. Hadi gidelim.